Alan şeyde bitecek he. Bu Kriças tarafında haberiniz olsun.
Uzi'si falan varmış lan, bir de keleş.
Salak ama tamam boş işte. Boş pompa. Alan verecek. Şurada motor. Gerçi dur arabamızı alayım ya. Motora ne gerek.
Motor var, araba var, her şey var. Araba şeyde te garajın.
Alacağım onu şimdi dur. Gerçi motor da 3 kişilik ya.
Onu bir al sen.
Motorla gidelim.
İyi olur. Bridge tarafına verdi zaten.
Dedim Kriças'a verecek. Çünkü drop oraya attı. Şurasını alalım. Bence. Hı.
<laughs> Bak. Ya 54 kişi var ya. Çok bot var galiba oyunda. Birbirini vuramıyorlar mı? Aha.
Aha.
Nereden geldi o?
Solda. Ayda ayda.
Gideyim mi?
Ayda ayda devam et.
Şu Taco Kanca sıkıntılı adam ha. Biliyorsun değil mi? Hatırlıyorsun onu.
Hatırlıyor.
Bizi çok uğraştırmış. Oo, bura dolu. Sesler geliyor evler.
Doluysa boşaltırız birader.
Evler değil de sağdan geliyor sesler.
Ön tarafa aynen.
Bura dolu mudur bilmiyorum da. Şu ön tarafı görürsem sıkacağım. Araba falan patlamış orada. Bakacağız mı buraya yoksa kalalım mı?
Ben 2x'te bakamam anca yaklaşmamız lazım.
Aa, adam var, bir dakika, bot. Yukarı kaçıyor bot.
Adam var burada.
Nerede lan?
Solda lan tabi buradan bir yerden ses geldi.
Bir daha geldi. Normal oyuncu olabilir bu gelen.
Birini aldım.
Şurada çatışma oldu ha. Dikkat edin, iki kişi. Bakıyor olabilirler oradan bize. Ben bakacağım oraya abi.
Lan yukarıdan sıkan var. Yukarıda yukarıda.
Oraya bakacağım ben. Yaklaşıyorum buradan. Çaktırmayın.
Yeter bu kadar, artık dönün geri.
5 kill. Güzel.
1 kill 3 asist.
Şuna bir bakmam lazım. 7.62 var mı bak.
Şurada kaçan bir tane adam vardı. Onu indirmiştim. Onun lootuna bakacağım.
Hiçbir şey alamadım lan ben. Yeter gerçi ya şimdi. Alan verecek gene. Boşuna duruyor onun orada. Verdi buraya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben şey yaptım. Buldum.
Özkan sen geleceksin bu tarafa, alan bu tarafa.
Kanka geliyorum geliyorum. Şu adam bir tane birini öldürmüştüm. Ondan bir şey çektim. Abi keskin nişancım yok ki anasını satayım ya.
Bir dakika, keskin nişancı uzatılmışı mı? Fazlaysa alırım. Orada mı?
Abi sağdan kıyıdan şuraya gidelim. Ne dersiniz?
Eyvallah.
Geliyor hem. Sağ kıyıdan gidelim derim ama Kırıkças'a bulaşmadan. Alalım mı motoru? Diyeceğim gerek yok herhalde.
Abi siz bilirsiniz.
Kanka gel gel. Şey yolun aşağısına in kanka. Yolun aşağısına in.
Oh be, namlucu freni buldum adamı. Solda L3 gidiyor galiba.
Ha ciddi mi?
Koşarken sıkıntı. Galiba, emin değilim.
Aman koyayım. İkinci elde aldın kolumu.
Ha.
Aman ha. Oğlum adama bak Uzi oynuyor la.
Emin değilim ama daha.
Bak piçe bak sen. Oo şey Takukanji'de şey var. MG3 var.
Ha, adam geliyor. Yoldan karşıya geçti.
Nerede kanka?
Bizim tarafa geçti. Bot olabilir.
Gördüm. Allah'ım yokluğa bak, 2x'li adamı görmeye çalışıyorum.
Hey, vurduğum mermileri bunlardan topluyorum ben. Alacağınız alın bak, orada var kit mit falan. Bir şeyler var.
Kanka şu an hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Çok aşağıda kalmıyor mu bu evler?
İnmeyelim o zaman. Sıkıntı yok. Burası da alan.
Yani buralarda da durabiliriz gibi bu yamaçta.
Tam duralım abi. Problem yok.
Karşıdan bilmiyorum ki.
Boş diye düşünüyorum. Yani şu an bir kıpırtı yok.
Emin değilim ama bak boş olup olmadığına.
Kanka vallahi arada bakacağız. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Bu solumuzdan gelen olursa olur.
Sana 4x atayım mı lan? Özkan.
Lan kanka vallahi boştaysa alırım be.
Al saldım arkayı.
Eyvallah. Bari mutantı takayım en azından. Biraz daha görüşüm şimdi daha iyi.
Alan verecek. Güzel.
Alan bizde gene.
Karşıda hep çatışıyorlar ya.
Evlerin boş olduğundan bir emin olsak. Arka var.
Neler ya? Şu kılıç kası içi. Kılıç kasta kapışıyorlar.
Ha Kırıças da sanki sağ arkada var. Kırıças çıkışına bakabiliriz.
Bu aşağı evlere hiç baktınız mı?
Baktım ama ucundan baktım işte, içeri gidip bakmadım.
Vallahi boş gibi ya. Boş gibi. Bir hareketlik yok arkada.
Kırıças çıkışına bakacağım buradan ufaktan şöyle bir. Çok göstermeden. Hop sağda M24'lü var.
Aha drop. Bir dakika drop görüyorum.
Yakın mı?
Lan biri de gitmemiş ha. Hiç kimse de gitmemiş. Deneyeyim mi şansımı?
Yakın mı?
Yakın sayılır. 60-70 metre ileride.
Kanka dikkat et, 15 kişi kaldı. Yani 12 kişi kaldı.
Gelmeyin abi. Bir riske gireyim ben. Aa dur biri var. Geliyorsa drop'u onu keseceğim. Yapacak bir şey yok. Drop'a geliyor olabilir bu adam.
Amına koyayım ben hiç gördüm drop'u.
Bir kesin oradan adam görseniz.
Bakıyorum da şu an. Gördüm. Drop'a mı geliyor bakıyorum.
Bir bak bakalım.
Evet drop'a geldi.
Dur. Dur.
Tamam gidemez artık. Yani muhtemelen gidemez. Vazgeçti. Tamam.
Siz atmıyorsunuz değil mi?
Yok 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 tamam ben atmıyorum artık. Ben attım da şimdi atmıyorum artık.
Bir bakın sağa sola da benim etrafıma bunun arkadaşları var mı? Yok değil mi arkadaş?
Şu an gözükmüyor kanka. Ben sola doğru açıldım azıcık. Sol Kırıças tarafına bakıyorum. Abi sol hala var biliyor musun? Onu çek çabucak sola gel.
Of Groza yelek var isteyene.
Yok yok yelekten sıkıntı yok.
Hop.
Kim atıyor?
Yakınım. Bilmiyorum bana atmadı.
Yakının derken nereden atıyor ki?
Geri dönüyorum ben.
Dön dön bu tarafa dön.
Random bomba attım ki biraz paniklesin diye.
Yine alandayız. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak şu sol tarafı bitirirsek oyunu alırız. Solum gelecek kesin.
Bak sizin o ilk işaret yer var ya Özkan senin.
Hı biliyorum.
Evler. Onun o ucunda durun.
Adam var.
Bekle bekle. Acele etme.
Bitti.
Çok güzel.
Bottu galiba be. Çok emin de değilim ama.
Olsun. Ölsün de amına. Bot motunu sikeyim, boş ver ölsün. Bak benim drop'u aldığım yerde bir kişi var.
Şuna bakacağım ama.
Bildiğim kadarıyla. Drop'un üst tarafında bir yerdeydi o. Hiç.
Bu ipne 4x var.
Ben tek yemem buradan. Biri atsa bana tek yemem ben. 3 seviyeyim ben.
Tamam 4 kişi kaldı. Takım değilse oyunu aldık %80.
Takımsa da aldık. Groza var oğlum.
Ya kısmet.
Korkum yok şu an.
Oğlum yalnız şu yerlerden adam çıkarsa büyük gol yiyeceğiz ha. Tam 15 dakika oldu.
Aa bak şu sol taraf var ya, bak şu sol, senin olduğun taraf, Berkay'ın olduğu taraf.
Hı hı.
Berkay biraz gel bu tarafa da alan geliyor. O taraftan işte Kılıçbas'ın üst tarafı ya orası. Belki oradan bu tarafa gelir diyeceğim de. Bir ihtimal. Ya şu üstte kesin adam var üst tarafta.
Tabii.
Onu biliyorum. Ben biraz hafif sağlı açılayım.
Ben soldan şüpheliyim hala.
Şöyle. Gelin abi şöyle gelin biraz. Sağlı gelin. Ya da ben geleyim sadece.
Çatışıyorlar, takım yok, tamam.
Abi yaklaşalım mı?
3'e 3. Sanki biraz yaklaşalım ya.
3'e 3 değil bak, çatışıyorlar hala. 3'e 3 değiller.
Biraz yaklaşalım ya aynen. Ya da çok salakça bir iş de yapıyor olabiliriz ha.
Şu tepeyi bir alalım biz. Yani şurayı önümüze bir çıkalım. Uzaktan uzak çatışmayalım adamlarla sadece.
Kanka 3'e 3 galiba.
3'e 3 ise alırız ya. Bence. Dikkatli olun ha. Ben sağa açılıyorum abi. Vallahi Groza siker atar adamı. 3 seviyeyim.
Bir dakika.
Yani bu adam önümde, bir dakika adam önümde.
Kanka bir saniye. Güzel.
Nereye koşuyorsun sen? Bir daha var, yerde yatıyor.
Geldim.
O da düştü.
Bitti.
Oyun bitti bak.
Güzel oyun. 3 gol 3 asist. Bir video daha geldi arkadaşlar.
9 gol.
Hayırlı uğurlu olsun.